Kahramanmaraş'ta iki bin on iki yılı makineli pamuk hasadı başladı. İl genelinde on altı adet kendi yürür, dört adet traktörle çekilen ve diğer illerden gelen pamuk toplama makineleriyle hasat yapılıyor. Kahramanmaraş İl Tarım Müdürlüğü denetim elemanları hasat yapılan pamuk tarlalarında incelemelerde bulunuyor. Tarım Alet ve Makineleri Teknikeri Mehmet Özmen, Kahramanmaraş'ta seksen bin dönüm pamuk ekim alanı olduğunu ve bunun altmış bin dönümünün makineyle hasat edileceğini söyledi.
Pamukta makinalı hasadı denetliyoruz. Geziyoruz çiftçilerimizle, hasatları kontrol ediyoruz. Şu anda da bizim altı sıralı bir makinamız var. Bunun balyalı tip olanıdır. Kahramanmaraş'ta on yedi tane pamuk toplama makinamız var. Bunun Kahramanmaraş'ta seksen bin dönüm ekim alanı olduğunu düşünürsek bunun elli ile altmış bin dönümü makineyle hasat edilecektir. Ve sırta ekim de bölgemizde yavaş yavaş çoğalmaktadır. Şu anda beş bin dönüm e, alanda da sırta ekim olarak hasat etmekteyiz makinalı hasatta. Sırta ekimin daha e, verimli ve e, toplamada da daha başarılı olduğunu görüyoruz. Bunu da çiftçilerimize tavsiye ediyoruz.
Hanbey Tarım İşletmeleri Müdürü Bekir Özsoy ise pamukta öncelikle damlama sulama ve sırta ekim tekniklerini kullandıklarını, buna paralel olarak da makineli pamuk hasadı yaptıklarını kaydetti.
E, pamukta öncelikle modern tarıma geçiş açısından damlama sistemi ve ayrıca sırta ekim için hazırlıklarımızı iki yıl önceden başlamıştık. E, ve buna karşılık e, pamuk ekim, yani e, pamuk e, ekmek ekim makinalarımızı yeni alacağımız hasat makinasına göre uyarlamıştık ve de o, o da altı sıralı oldu. Balyalı sistem. Ve şu anda biz e, bu işi yaparken gayet hiçbir zorluk da çekmiyoruz. E, nakliyet konusu olsun, e, günlük iki yüz elli dönüm civarında hasat yapma imkanı veriyor bize bu makina. E, biz bir taraftan başladık. Modern tarıma bir taraftan başladık. E, dileyen arkadaşlarımız bilhassa Kahramanmaraş bölgesinde, İslahiye bölgesinde gelip de görmek isteyen arkadaşlarımız olursa bekleriz, bizim misafirimiz olsunlar, yaptığımız işleri görsünler.
Makineli pamuk hasadının Kasım ayı sonuna kadar tamamlanması bekleniyor.